Bismillahirrahmanirrahim. Rüyada Hazreti Adem Aleyhisselam'ı görmek son derece mübarek ve değerli bir rüyadır. Hazreti Adem insanın atası, ilk insan ve ilk peygamberdir. İmam Nablusi'ye göre bu rüya başlangıç, yaratılış ve derin manevi anlamlar taşır. Bu rüyanın birkaç temel anlam vardır. Birincisi büyük bir müjdedir. Hazreti Adem'i rüyada görmek hayatında yeni bir başlangıcın, temiz bir sayfanın açılacağını işaret eder. Tıpkı Hazreti Adem yeryüzündeki ilk insan olması gibi senin hayatında da bir ilk, yenilik, bir kurtuluş dönemi başlayabilir. İkincisi tevbe ve af ile ilgilidir. Hazreti Adem Aleyhisselam cennetten çıkışın ardından tevbe etti ve Allah onu affetti. Eğer sen de bir hata yaptıysan, bir günah işlediysen ya da pişman olduğun bir şey varsa bu rüya sana tevbe kapısının açık olduğunu hatırlatır. İmam Nablusi der ki Hazreti Adem'i görmek tevbenin kabul olacağına ve affedileceğini işaret eder. Üçüncüsü soyun ve neslin ailenin ilgilidir. Hazreti Adem tüm insanlığın babasıdır. Bu rüya aile bağlarının güçlenmesine, soyunun devam etmesine, evlat sahibi olmaya ya da neslin bereketlenmesine işaret edebilir. Eğer rüyada Hazreti Adem seninle konuştuysa, sana bir şey söylediyse o sözleri çok iyi hatırla ve üzerine düşün. Çünkü peygamberlerin sözleri rüyada büyük hikmetler taşır. O söz hayatın için bir rehber olabilir. Eğer Hazreti Adem'i güzel, nurlu ve huzurlu gördüysen bu senin için çok hayırlıdır. Manevi olarak güzel bir dönemdesin ya da böyle bir döneme gireceksin. Kalbinde huzur, işlerinde bereket olacak. Eğer rüyada Hazreti Adem üzgün ya da kaygılı görünüyorsa bu insanın durumunu, neslin hali ya da toplumsal ahlak çöküşü hakkında uyarı olabilir. Bu rüya topluma karşı sorumluluğunu hatırlatır. Allah-u Teala Bakara suresinde buyurur. Adem Rabbinden kelimeler öğrendi. Bunlarla tevbe etti. Allah da onun tevbesini kabul etti. Şüphesiz o tevbeleri çok kabul edendir. Çok merhamet edendir. Bu ayet bize gösterir ki tevbe kapısı her zaman açıktır ve Hazreti Adem'in yolu tevbe ve dönüş yoludur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki kim rüyasında bir peygamber görürse o peygamberi gerçekten görmüştür. Çünkü şeytan peygamber suretine giremez. Bu hadis bize gösterir ki peygamber görmek gerçek mübarek bir rüyadır. Sonuç olarak rüyada Hazreti Adem görmek yeni başlangıçların, tevbe ve affın, neslin bereketi müjdesidir. Bu rüyayı hafife alma. Büyük bir lütuftur. Rüyanı yorumlara yaz. Kanala abone ol. Rüyanı birlikte yorumlayalım. Selamun aleyküm.